Mustafa'nın etrafında neden az şey parçaları dönüyor?
Uzay şey kostüm uzay ya.
Kaya parçaları.
Ne bu astronot?
Uzay. <laughs> Aynen uzay teemo.
<laughs> Uzay kostüm uzay biliyor musun?
<laughs> Bunun dans etme şekli çok hoş ya. Baksana şuna. Uf.
Ha. Ya bu arada ben
Alacağım bunu.
Anasını bir AFK kaldık bütün oyun masmavi oldu ya. İlla yürüyeyim mi yani?
Oç Berk yardım <laughs> çok iyi ama.
Bu kim? Parmak atmaya geleyim mi?
Hecarim'in sesi mi lan o?
Şuraya totem attı bu arada adam.
Umurumda değil, ben mi jungle?
Tamam.
Sion niye burada lan?
Sion support.
Çünkü Sion support. Jax support olacak hali yoktu ya. Yapanı gördüm.
Yok, o mavi başlayıp kırmızını alacak bu arada.
Bizim zamanımızda oluyordu.
Evet, büyük ihtimalle. Ben bu adama trade giremem değil mi?
Ve ben 2 level gank yiyeceğim. 3 level gank yerim.
Bu arada adam büyük ihtimalle ya gagalarda ya da kayacılda. Ya kanka sen beni dürtüyorsun, ben de
Tamam.
Bu ne amına koyayım ya.
seni dürtüyorum.
Keşke Samira alsaydım ya.
Ama benim...
Evet. Harbiden yedim.
<clears throat> Ama seninle late de güzel olabilir. O, bana gelecek o büyük ihtimalle ya. Sen o git onun red'ine. Ha, ben adamı 3 level adamı 2 level olarak trade'de dövdüm. Bu arada bot totem atmış olabilir çünkü yoklar.
He.
Oh shit. Ya nasıl ama ya?
O ne lan?
XP aldı adam. Oradan çık kanka.
Oğlum bir haritaya bakayım dedim. Ölmüşüz.
Adam flash diğer tarafa doğru attı. Oto atamadım. <laughs>
Sion'un kostümü ne kadar güzelmiş lan.
Harbi bu arada sadece 8 farmı var. Onun ultisinin ses efekti daha güzel bu arada. Çok hoş. Çok hoş.
Oo, standart standart.
Öldük ama.
Viego orada. Alt bot scuttle'da Viego. O adam orayı totemlemiş olabilir. Aynen totemlemiş.
Ben de diyorum niye saldırmıyorum.
Ne oldu? Beytullah.
Oto saldırıyı kapatmıştı.
<laughs> Bu ne yapıyor burada ya? Ha, çok kötü oynuyor bu herif.
Değmezdi ama neyse.
Ben bunu bir tık dövmüş olabilirim. Şuna gidelim ya aynen. Dur bekle, benim aim'i bekle istersen.
Ölme lan.
5 can.
Geldim oraya.
Aa.
Hı. Güzel. Çok güzel.
Nereye geliyor lan bu?
Bu adam çok kötü oynuyor bu arada. Okey. Viego, ah geliyorum ona, geliyorum ona. Şey de geliyor, Zed de geliyor ama.
Viego senin redini deneyecek. Girebiliriz. Yo yo. Yani şu anki. Aldı mı?
<laughs>
Bu adam W'sunu attı ama canım çok low. Şu şeyi alacağım ben ya. Gel ya buna bir deneyelim istiyorsan. Aa, W'sunu da attı. Çok iyi. Helal, çok iyi.
Aa! Canı yok. 5 canla kaçtı.
Ben yürüyebilirim.
5 canla kaçtı, kafayı yiyeceğim.
Çok iyi. Deyince senin ultisi hiç öyle patlamadı hızlıca.
<laughs>
Ciddiyim bak. Senin şansına hızlı patladı ha.
Yo, hızlı patladığını bildiğim için tam önüne attım ben.
Abi ya of. Çok saçma. Bana gelince hızlı patlamıyor ama. Ben yürüyorum oraya. Ahem. Onu ben alayım. Aa, ne falan. Okey. Bu adam ne yapıyor?
O acı çekiyor. Kesemedim. Kesseydim iyiydi.
Kör ediyor zaten, vuramıyorum bari hiç daha hızlı vuramayayım diyor herhalde.
<laughs> Tabii tabii. Bak şu bitirecek, bununla bitirecek bütün oyunu.
Aynen. Gitti kule. Dur. Eyvallah. Ben geliyorum sana ya.
Ya adam ulti bastı gitti ya, şaka gibi.
Oğuz içime gir kanka. Miau. Sen içimde kal. Çıkma hiç.
Oyun başından beri potumu harcamadım. Duruyor ki potumda. Daha az zorlanamazdım.
Yok oğlum, daha çalışmıyorum, oyuna bakıyorum lan.
Beklesene o adamı. Da adam senden çok korkuyor.
O adam <laughs> girmeye...
Mustafa ne yaptın bu? Ne yaptın bu adama? Adam çok korkuyor.
Şuna bak, öldü adam zaten. Kes. Ha.
Dur ben keseceğim onu. <laughs>
Ne? Bana mı vuruyormuş?
Selamünaleyküm, ben geldim. Hayırdır?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kilimi çalan Yumi'ye de selamlar.
<laughs> 3'te 3, 3'te 3.
Benim oyunum birazcık
Ah be olmadı.
Lan gelme sapık.
Tüh be, 3'te 3 olsaydı.
Zed geliyormuş lan.
<laughs> Dünyadan haberi olmayan bir supportla.
<laughs> Orada saklansana, orada saklansanıza.
Yok o WQ atar oraya.
Atmadı. Şuraya saklan bari ya lütfen, çok güzel. Orada pusup şeyini al bak, 5 dakika boyunca pus, redini al Viego'nun, tamam mı?
<laughs> Tabii akşama kadar burada bekleyeyim.
<laughs> Bekle.
Lütfen buraya EQ atma. Lütfen atma. Atma.
Ha.
Heh. Ya
Aha.
He.
kahin çıktı ya.
Aa,
Aa,
Anlamadım lan.
görmedi.
fark etmedi.
Görmedi.
Kanka ne haber?
<laughs>
Alayım şunu.
Ha gördü.
<laughs> Ama öldük ya. Neyse.
Kafi kafi. Word değdi.
Kaçtım kaçtım ben.
Aa.
Kaçtın kaçtı.
Ulan bir tane daha şey koysam var ya ulti. Şuna gidip basmadı mı?
Ben onun çift buff'ını alacağım.
Basmadı.
Basmadı.
Teemo geliyor.
Ben niye bu hero'yu aldım ya? Pikledikten sonra hep pişman olmak zorunda mıyım?
Öldür lan onu. Çok da umurumda.
Ha, ne yapıyorsun sapık?
Öldürsene oğlum. Bana niye vuruyorsun gerizekalı? <laughs>
<laughs>
Beni kesecek aklı sıra göte bak.
Yok ya, gerek yok. Kimse çalamaz bunu.
Çalarsın.
Hı.
Gülerim.
Şöyle sektireyim.
Onu ben nasıl aldım lan?
Selamünaleyküm Jax. Sahibi geldi, çıkacak mı birader? Terk et burayı. Al bunu da yersin. Ha, ketçap mayonez de koyayım mı? Koyayım bence. Öldüm çünkü. Jax benden fazla vuruyor. Allah razı olsun sizden. Bana küçük bir help.
Geliyorum. Ben de geleyim.
Kuleyi tutsaydım keşke. Aa.
Ondan önünü kessene.
Ben backdoor atacağım. Niye öldün sen?
Aa, sis içine geziyor mu?
Ben atıyorum. Aynı boydasınız bu arada Kuna ile.
Kazandım. Bu fitlemeye gelmiş galiba. Heh, matarsın. <laughs> Farm yapıyor ya.
O ne lan?
Oha, Viego'nun patates.
Hayırlı farmlar.
<laughs>
Syndra geldi. Jax geldi.
Aa, geldim geldim. Beklesene onu. Şuraya bekle Allah rızası için.
Ya gelsiniz. Bu ne lan?
Tüh, olmadı.
Ben burada afık.
Aa, Viego gördüm sanki. O neden flash attı?
Ananı avradını. Mete beni alsana mal. Mete.
<laughs> Adam kendine Yuumi oldu, kendine can bastı.
Sis alamadım ya.
<laughs> What the fuck?
Mete beni niye almadın?
Kanka E bastım.
Ben takılıyorum ha burada hala.
İşte niye bastın onu diyorum.
<laughs> Canım istedi.
Ben çıkayım mı?
Aha arkamda Syndra var.
Yok yok, kal burada.
Şu maviyi alayım mı ya?
Help! Help!
Gerek yok, gerek.
Bu bana niye Kraken öneriyor lan? Kraken alacakmışım.
Ya mavimi niye alıyorsun?
Doğru mu?
Gel
Aynen aynen,
Benim
lan buraya.
Kraken.
manam bitti de ondan ya.
Ne yapayım?
Yoksa
Oh shit.
Gel lan buraya.
Abi kill alamıyorum.
Where is my...
<laughs> Ağlayacağım.
Ne yapayım?
Şuna bir tane vur ölecek.
Aldım ben Kraken'i.
Lan vursaydın niye kaçtın? Ölecekti oğlum bir tane
Sion var, Sion.
Kraken'i.
vursan. Ulti at.
Sion'dan korkuyorum.
<laughs> Ulti at.
<laughs> Aa! Büyük kurtumu çaldı. Ben onu kesmek için çok uğraştım.
Ha.
O ne lan?
Hatta gel gel silah aldıracağım. Gel gel.
<laughs> Gel gel kill aldım.
Oyun dondu. Hayır ya.
Aha aha.
Ormanda oyun donmasın.
Yürüsünler biraz daha. Lan şuna basacağım geçtiği yere bak.
Aha! Lan basmadı tüh.
Aha.
Aha bastı.
Ölmez ki. Öl.
Öldü öldü öldü.
Öl. Öl.
Bir insanın ormanda oyunu nasıl
Ah be.
Ya abi şaka. He.
Aha!
<laughs>
<laughs> Sayemde.
Oturduğum yerden kill alıyorum.
Ayıp. Vallahi ayıp. Allah çarpsın ayıp.
<laughs>
Öldü vurma.
Geldim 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 geldim. Gel lan buraya.
bıraktı da.
Yordle koval. Ya nereye uçtun hemen?
He.
Yordalın yok kaçarı.
Ulti de atmazsın, bu ne sinir.
<clears throat> O beni kovaladı.
Bebe.
Puh. Nasıl çalamadım?
Hak etti o.
Asist bile alamadım ya. Kestim.
Aa, Hecarim'i kesmesi var bu arada.
Gelme can bas.
Yok olmadı.
Yemez.
<clears throat>
Ben şöyle döşeyim.
Lan.
Gel gel, burada bir rahat ölümümüz var, gel.
Esneyi boş ver. Geldim geldim.
Ölelim biz.
Dedim ama.
Gel gir içime.
Uy.
Sen.
<laughs> Bana Syndra.
Lan. Lan. <laughs> Sen o kadar flash at.
Sen nereye gittin? Kim bastı benim mantarımı?
Bir tane tır, bir tane tır gelip seni öldürsün.
Gel lan buraya. Ama herkes de kaçıyor, böyle olmaz ki. Viego mu kesecek beni?
Yoga nerede ya Allah Allah.
Hop dodge.
<laughs>
İnsan atar da düzgün atar. Öyle mi atılır o?
<laughs> Öldü ama.
<laughs>
Şu mantara basıp... Aa, mantar değilmiş lan o, tüh.
Lan ne mantar.
Mantarra.
Geliyor mantarlar geliyor. Tut tut. <laughs> Kafasına gidecek adam.
Aa. Gidecekti bu arada ulti atmasa. <laughs> Mantarlık olsun ora.
Flash atasın. Aha o kim? <laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Flash atasım var.
Ne yapıyor? Ne yapıyor bu? <laughs> Eh.
Görünmediğini zannediyor yazık. Aha birisini kim aradı?
Adamlara acı çektiriyorum ya.
Telefon çalıyor gibi.
Şehirler arası otobüs geldi lan.
Aa, don't touch me.
Şunu öldü de bir şey atacağım ya.
Ya Q bassana kardeş.
Ya gitsene götümden <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Ölüsü dert. Neti o ne lan öyle. Öyle gelmezsek yalnız.
Aha geldim. Geldim geldim.
Gidin basın lan bütün mantarlarımı. Ha git oradan. Kim bastı lan oradaki mantarımı? Bırak kaçsın ya.
Ya ama bak.
Kaçsaydı bunu ölecekti. Tüh, Jax şuradan kaçıp ölsene şunları.
<laughs> Aynen. Duydu seni.
<laughs>
Allah'ım lütfen koru beni. Allah'ım lütfen koru beni dedim.
Teşekkürler. Mantar servisimizden yararlandığınız için teşekkür ederim. Hadi başka zaman.
Aa,
Ya oyunum yine dondu ya.
<laughs> yine öldün ve hep Zed'e girince ölüyorsun ha.
Peki. Teşekkürler abi.
Hep Zed'e dalınca oyunun donuyor.
<laughs> Yeniden doğuruyor da çünkü bazen.
Yani kaçamıyor da.
Oğlum kaçırdım oğlum, yoksa alacaktım oraya. Oraya alacaktım ben oğlum.
Bilmem. Benim aa lan Zed ne arıyor burada? Ben şuradan bir uzaklaş.
<laughs> Kardeşim cennete düştün cennete.
<laughs> Ya sal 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 mantara bassın.
<laughs> Nereye kaçıyorsun?
Ah be, mantara bassaydı.
Kardeşim cennet gel gel.
<laughs> Vuramıyor bir de yazık.
Kardeşim cennet cennet ananın ağzıymış gelme. Hoş.
<laughs> Susun ama dokunamıyorum.
<laughs> Ne haber kanka?
Ben alacağım oyunu be. İzliyor musunuz beni?
Allah'ım ya bu karakter niye bu kadar
Alamam.
Aa penta
uyuyorsunuz ya?
Kule kafan mı iyi?
penta.
Adam arkada penta atıyor. Kule bana vuruyor ya.
<laughs>
Ne pentası kardeşim? ADC daha önemli.
Salacağım kanka.
Salmaz bu arada, çalacak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mete ananı.
<laughs> Kanka kusura bakma. İnsanlar hep bana şey yapıyor da.
Mete.
Ben de acısı.
Beyze döşemedi mi? Bitirmeyin dur dur dur.
Akali rap Allah'a.
Lan dursana.
Velet Mete.
<laughs>
Akali rap Allah'a küfür. Reportlayacağım bu arada Mete.
Neden?